Asus Prime B dört yüz elli M anakartına işlemci montajını yapacağız. İşlemcimiz e, Ryzen beş iki bin altı yüz X. E, bu e, normalde e, satılırken paket orijinal paketinde olabiliyor ya da tray olan olan. Bizimki tray olan aldığımız, dolayısıyla paket içerisine gelmedi. Bu şekilde bir kendisi tepsiden keserek bir paket oluşturmuş. Bu şekilde geldi. Önce bu bir orijinal değil mi diye düşündük ama e, zaten satışı bu şekilde tray dediklerimizin orijinal paketi olmuyor. Montajını yaparken dikkat edilmesi gereken sarı e, ok işareti var. Ok işaretini e, anakartta ilgili köşeye denk getirmemiz lazım. Anakartı karşımıza doğru aldığımızda kilit mekanizmasını kendimize doğru çektik ve tam e, sağ üst köşeye ok işareti gelecek. O şekilde yerine oturttuğumuzda çok rahatlıkla oturuyor. Herhangi bir ekstra ilave işlem yapmaya gerek yok. Geldi. Bir sonrakinde kilit mekanizmasını yerine oturttuk. Tamam. E, yerine kilit mekanizmasını oturttuktan sonra e, güzelce temizliğini yapacağız. E, ve fanın montajının yapılması lazım. Fanın montajını yapılmadan önce araya e, termal macun sıkılması gerekiyor. Bizi gönderen e, firmamız termal macunu üzerine sıkarak göndermiş. E, normalde şu e, parlak metal şeklinde ama buraya macunu sürmüş. Hatta denemek için elimle temas ettiğimde hatalı bir işlem yaptık. Şu anda daha fazla temas etmeyeceğim. E, montaj için bir orijinal bu şekilde vidalı olanlar var. Bir de kancalı olanlar var. E, anakart kancalı şekilde geliyor. Dolayısıyla biz onu kancalı kısmından sökeceğiz. Normal vidalıya çevireceğiz. Vidalıya çevirmek için anakartının dört tane e, kanca yuvalarını çıkarmamız gerekiyor. Şu gördüğünüz ikişer tane e, vidaları söktüğümüzde ilgili parça yerine çıkmış olacak. Onu biz e, kancalıya çevireceğiz. Kancalıdan vidalıya çevireceğiz. İşlemcinin soğutucu fanını takacağız. Soğutucu fanı yine A M D. Az önce bahsettiğim gibi yapıştırıcısı arada var. Ee, uygun yapışsın diye fiber bezle temizliğini yaptım. Bir gözlük bezi kullanılabilir bu işlem için. Yan tarafındaki kancalı montaj için gerekli olan vidaları yerinden söktük. Onu da o platformu boşa çıkardık. Şimdi fanı yerine montajını yapacağız.
Soğutucu fanının montajını yapacağız. Soğutucu fanın da e, soketi G P U fan dediğimiz yere montajını yapacağız. E, G P U fan dikdörtgen, vidaların yeri tam kare değil, dikdörtgen. Dolayısıyla iki yöne dikkat ettiğimizde zaten dikdörtgen olduğunu fark edeceğiz. O iki ayakların az önceki söktüğümüz vidaların yerine temas ettirip ondan sonra montajını devam edeceğiz. Öncelikli olan o, o, tamamen sıkmadan dört tane ayağı yerine tutturup ondan sonra sıkma işlemine devam edeceğim. Vidalar elle sıkılabilecek şekilde de ayarlanmış ama tornavida kullanmak daha iyi. Şöyle tatlı sertliğe ulaştığımızda daha fazla zorlamaya gerek yok. Evet. Soketini G P U tarafına takacağım. Burada da dikkat edilmesi gereken şu kanca kısmı var. Kanca kısmı G P U'nun olduğu yerdeki, fanın olduğu yerdeki yere taktığımızda kendisi kilitleyecek şekilde yukarıdan ittireceğiz. Tamamdır. Fanımız artık yerine montajı yapıldı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.